Evet, su gibi akıyor zaman. Ee, son bloktayız. Daha tempolu, daha hızlı gideceğiz. Cümleniz yarım kalmıştı. Ee, ara için kestim. Buyurunuz.
Yani ben şunu söylüyordum. Ee, Çağrı Hoca ideali söylüyor. Ben de aynı fikirdeyim. Hani barolarla, demokratik kitle örgütleriyle beraber çalışılır. Toplum anayasasını yapar. Ondan sonra meclise gelir. Mecliste ayrıca görüşülür. Sorun şu kadar basit. Ee, Türkiye'yi yirmi bir yıldır yöneten ve e, üç yüz yirmi an itibariyle üç yüz yirmi milletvekiline sahip olan bir iktidar bloğundan söz ediyoruz. O iktidar bloğu daha evvel iki bin onda ve iki bin on yedide iki kez anayasa değişikliği yaptı. Bu ideali niye yapmadılar? Bu ideali o gün yapmayan insan bugün bu ideale yaklaşacak mı? Yapmayacaklar. Sorun tam da bu buradadır. Ama ben bir kere daha söylüyorum. Belki de ben yanılıyorumdur. Yapmak isterler, yaparlar, çağırırlar.
Siz, siz, bu, siz bu öneriyi götürün. Deyin ki ya bakın anayasa öyle yapılmaz. Anayasa böyle yapılır. Gelin bir konvansiyon oluşturalım. Bir, buyurun siz.
Ya A K P bunu bilmediği için yapmıyor diyorsunuz.
Hayır, bilmediği için değil. Siz diyorsunuz ki şu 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 sebeplerle yapmadı. Ama siz madem katılıyorsunuz, bilmiyorum tabii bütün parti olarak katılıyor musunuz? Deyin ki ya madem anayasa yapmak istiyorsunuz, bakın biz bu yöntemi takip edelim. Bir teklif olarak götürün. Belki pozitif yaklaşacaklar.
Evet.
Ee,
Gökhan Zengin.
Ya ben şahsen e, Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemi ve parlamenter sistem arasında bu kadar mutlak pozisyon sertlikleri, farklı pozisyonlar ortada dururken yepyeni bir anayasa yapılma ihtimalini görmüyorum. Yani önce bu, en az otuz kırk maddesini bu konu belirleyecek, öyle ya. Ama iki taraftan da pozisyonlarını yumuşattıklarına dair bir işaret falan da gelmedi. Dolayısıyla bu anayasa tartışmaları çok anlamlı gelmiyor bana. Yeni anayasa. Ama anayasa değişiklikleri olabilir tabii. Ben e, Gökhan Bey'e şunu sormak istiyorum. Yani bu yeni C H P gerçekten ne kadar yeni, yeni mi, altı dolu mu bunu anlamaya çalışırken pek çok soru var da. Bir tanesi şu, az önce konuşurken dediniz ki ya bu AK Parti yirmi iki yıl iktidarda kaldıysa bizim de herhalde C H P olarak hatalarımız oldu da kaldı. Bu yeni C H P'nin veya işte Özgür Özel C H P'sinin tutum bölgesine yansıyan bazı ifadeler var, bazı eleştiriler var ama mesela bu yirmi iki yılda kritik anlarda, kırılma anlarında hangi hataları yaptığını düşünün. Bana bir tane, iki tane hata söyleyebilir misiniz? Mesela bir yirmi yedi Nisan bildirisi, efendim kapatma davasındaki pozisyonları C H P'nin, yani bunları da bir öz eleştiri olarak gündeme getirecek bir C H P'den mi bahsediyoruz biz bugün? Yoksa nasıl bir C H P? Ne, ne hata yaptınız yani?
ee, ya şöyle, ben kendi kişisel yaşamımda e, benim siyasetten e, ayrılmamı gerektiren durumlar oldu. Örneğin iki bin on beş Ekmeleddin İhsanoğlu belirlemesi.
Hı.
Yani Ekmeleddin İhsanoğlu'nun e, lansmanında e, ya da ilk kez açıklanmasında soyadı Ekmeleddin İslamoğlu diye açıklandı. Daha soyadı bile doğru dürüst bilinmiyor idi. Ve ben şunu söyledim, ya bu insana ben oy vermem.
Neden oy verilmemesi gerektiğini gazeteye yazarım ve sıcak siyasetten de ayrılırım.
Hı hı.
Sıcak siyasetten iki bin on beş yılında bu nedenle ayrıldım.
Biri buydu diyorsunuz, önemli.
Biri buydu. Ee, ikincisi, e, örneğin milletvekili dokunulmazlıklarının kaldırılması meselesiydi. Milletvekili dokunulmazlığı milletin sandığı gibi milletvekiline bir konforlu alan sağlamaz. Tam tersine milletvekiline siyaset yanlış yaptığı konulardan bir tanesiydi.
C H P'nin destek vermiş olduğu ve yanlış yaptığını düşündüğünüz şeylerden biri.
Bunların kaynağı neydi? C H P, bakın ben geçmişte de görev yaptım ve kimseye saygısızlık etmek istemem. Kimsenin de kalbini bu saatten sonra kırmak istemem. Ama bir kayıt dışı politika vardı C H P'de. Yani M Y K'sıyla P M'siyle değil de dışarılarda kararlar alınıyordu. Garip danışmanlar vardı benim hiç tanımadığım. Benim müktesebatımla uz- uzaktan yakından alakası olmayan. Hmm. Denilebilir ki ya muhafazakar kesimden gelmiştir, kıymetlidir. Ya öyle bir şey değil yani, suç örgütleriyle adı anılan falan insanlar var. Ya da Kemal Bey'in yıllarca milletvekili yapıp milletvekili yapmadığı zaman on dört Mayıs'ta yirmi sekiz Mayıs'ta kendisine oy vermediğini gerine gerine söyleyen C H P'li milletvekilleri var. Seçilmeden evvel C H P'ye oy vermemişler. Seçildik, seçil aday edilmedikten sonra oy vermemeye devam etmişler. Acaba milletvekiliyken oy vermişler mi? Vallahi onu da bilmiyorum. Ya dolayısıyla bütün bunlar Cumhuriyet Halk Partisi'nin geçmişte yaptığı yanlışlardı. İlave bir şey söyleyeyim. C H P bir dönem laiklik meselesini başörtüsüyle andı. Ya bir insanın giysisiyle, başının açık ya da kapalı olmasıyla lais, laisizm e, konuşulabilir mi? Benim açımdan devletin laik olması meselesidir.
Eşi başörtüsü takan bir cumhurbaşkanının e, yanlış olduğunu, buna itiraz ettiniz C H P olarak o dönemde.
Ee, ya şimdi mesele, mesele Abdullah Gül meselesi değil.
Bu da yanlış mıydı mesela? Bunu söyleyebiliyor musunuz?
Ee, toplumda başörtülü dünya kadar insan var. Hepimizin ailesinde anasından kardeşine dünya kadar insan vardır.
Hı hı.
Bütün bunları e, biz bir çırpıda yanlış politikalarla karşımıza aldık. Ben bugün samimiyetle söylüyorum.
Yani o tavır yanlıştı diyorsunuz yani.
Samimiyetle söylüyorum. Başı örtülü olup da Cumhuriyet Halk Partisi'ne oy veren milyonlarca insan var şu anda.
Var tabii.
Yani insanın ufkunun açıklığı başını örtmesi ya da kapatmasıyla herhalde e, ölçülmez. Dolayısıyla bunlar e, hatalardı ama şunu söyleyeyim. Cumhuriyet Halk Partisi bütün bu eksiğine gediğine rağmen yirmi yıl boyunca tek parti devletine karşı direnebilen tek kurumsal varlık oldu. Bunu unutmamak lazım. Bütün bu eksiğine gediğine rağmen. Yani biz az bedel ödemedik bunlar için. Dolayısıyla hani e, bütün bunları birlikte değerlendirmek e, ve birlikte bir kot, e, potada eritmek lazım.
Hı hı.
Bir de bir erken seçim meselesi var herhalde, onu konuşmak lazım.
Şu yani eleştirilerden bir tanesi de şu, Cumhuriyet Halk Partisi'ne e, yönelik tartışmalardan bir tanesi. Bu eleştiri Cumhuriyet Halk Partisi'ne daha yakın veya muhalif e, kesimlerden geliyor. O da e, madem birinci parti oldun, böyle bir rüzgar var, niye erken seçim talep etmiyorsun? Erken seçim talep etmeyerek aslında muhalif olmadığını, iktidara aday olmadığını söylemiş e, oluyorsun.
AK Parti'ye, A K P'ye toparlanma imkanı veriyorsun.
Bu anlamda AK Parti'ye toparlanma imkanı veriyorsun.
Başlıklar altında sunayım mı? Bu soruyu sorduğunuz için teşekkür ederim. Çünkü bize çok yazılıyor ee, ve e, bu konuyu açmak isterim. Bunlar heyecanla tartışılabilecek konular değil. Bunlar akılla tartışılabilecek konular. Verilerden yararlanmak lazım. İlk söyleyeceğim şudur. Anayasanın yüz on altıncı maddesi der ki, e, erken seçim yapılabilmesi için Türkiye Büyük Millet Meclisi üye tam sayısının beşte üçünün onay vermesine ihtiyaç vardır. beşte üçü kaç sayı ediyor? üç yüz altmış ediyor. Öyle değil mi?
Öyle.
Peki A K P'nin kaç milletvekili var? iki yüz altmış beş milletvekili var. iki yüz altmış dersek A K P dışında üç yüz kırk milletvekili var. Doğru mu? A K P dışındaki partilerin tamamı toplansa erken seçim kararı alamıyor kardeşim.
Ama bunu söyleyenler bunu şuradan söylüyor. Öyle bir muhalefet yapın, öyle bir toplumsal muhalefet yapın ki parlamento üzerinde bu basıncı hissetsin ve gitmek zorunda kalsın diyor.
Eren Beyciğim izin verirseniz madde madde geliyorum.
Peki.
Birincisi,
yirmi dakikamız var. Onun için hızlı gitmeniz açısından. <laughs> Sizin açınızdan. Daha konuşmak istediklerim vardı dersiniz sonra süre yetmez.
bir, birincisi Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde sayı yeterli değil. İki, e, seçim otuz bir Mart'ta yapıldı. Bugün yirmi iki Haziran. Yani iki buçuk ay geçmiş. Sizce bir erken seçim için ne kadarlık bir zamana ihtiyaç var? Yani seçim bitti, ben hemen erken seçim isteyeyim.
Ama seçim geçen sene yapıldı. Meclisten bahsediyoruz. Belediye seçimi yapmıyoruz. Bir sene geçmiş.
Peki bir buçuk sene geçti. O zaman şu verileri vereyim size. Er, erken seçimden murad etmek nedir? İktidarı değiştirmek değil mi? Yani ben Cumhurbaşkanı seçimini yenileyeceğim. Aynı zamanda da milletvekili seçimini de yenileyeceğim. Bugünkü oranlara bakalım. Panora diyor ki C H P otuz dört nokta üç, A K P otuz bir nokta dokuz, M H P sekiz nokta dört, Yeniden Refah yedi nokta beş, DEM yedi nokta dört. Bu panoranın, panoramanın rakamları. Bir de Metropol'ün rakamlarını vereyim size. C H P otuz beş nokta dokuz, A K P otuz bir nokta bir, M H P yedi nokta dokuz, İYİ Parti iki nokta dört, DEM sekiz nokta dört. Yani erken seçim yapılırsa Cumhurbaşkanlığında ve milletvekili seçiminde bugünkü tabloyu tümüyle değiştirebilecek bir yeni siyasal tablo var mı acaba? Bunu isteyen arkadaşlarımız bu rakamlara bakıyorlar mı acaba? C H P evet birinci parti. C H P kırk yedi yıl sonra birinci parti. Ama A K P ile aramızda dört beş puan fark var.
Dolayısıyla bu tablo mevcut yapının tümünen değişeceği bir yapıyı göstermeyebilir. A K P'den A K P oy vermeyip M H P'ye oy verenler var.
Yani seçimi kazanacağımızın garantisi yok diyorsunuz.
Ya an itibarıyla Cumhuriyet Halk Partisi birinci parti.
Bugün.
Birinci parti olmamızda ben bir şey görmüyorum, beis görmüyorum. Ama seçimi, Cumhurbaşkanlığı seçimini kazanabilmek için elli artı bire ihtiyaç var. Bu tablodan elli artı biri çıkartmanın garantisi var mı şu an itibariyle? Yani dolayısıyla bunlar heyecanla verilebilecek kararlar değildir. Siyasetçiler siyaset biliminin gerekleriyle bunları bakarlar.
Peki bu eleştirilerin ve bu basıncın, bu tartışmanın Cumhuriyet Halk Partisi'ne yakın, seçimlerde muhtemelen Cumhuriyet Halk Partisi'ne oy vermiş, kendisini muhalefette e, tanımlayanlardan geliyor olması nasıl yorumluyorsun?
Evet.
Yani Cumhuriyet Halk Partisi'ne, Cumhuriyet Halk Partisi'nin tabanında ya da çeperinde olan bir yerden bugünkü C H P'ye yönelik bir güvensizlik mi var?
Erhan Beyciğim, niye güvensizlik olsun? Vatandaş tam tersine, vatandaş tam tersine diyor ki hazır birinci parti çıktınız, basın gaza kardeşim, ee, erken seçim kararı alın, Cumhurbaşkanı da bizden olsun, parlamento çoğunluğu da hani karar üç yüz altmışı da alabilecek şekilde senden olsun.
Çünkü eleştiri oradan geliyor.
Ben de diyorum ki mevcut tablo bunun garantisini vermiyor.
Ya aslında
Dolayısıyla bu verilere bakmadan heyecanla konuşulabilecek konular değil bunlar.
Peki sizin oyun, oyun planınız ne?
sanırım sanırım bir şey bir bir önemli olduğunu düşündüğüm ha. bir parantez daha var aslında Sayın Günaydın'ın söylemediği. Erken seçime giderlerse Sayın Cumhurbaşkanı'nın bir kez daha Cumhurbaşkanı adayı olma hakkı doğuyor, değil mi?
Çünkü parlamento karar alırsa öyle.
Kaç kere olacak aynı durum? Geçen seferde de aynısı oldu.
Ama öyle değil mi ama?
Bakın, e, geçen seferde onun hakkı bitti.
Ama öyle değil mi?
Artık yeni bir erken seçimde yeni bir cumhurbaşkanı adayı olamaz. Hatta geçen seferde bile hakkı yoktu. Ama anayasa yeni yapıldı, yeni düzeltildi falan tartışmalarıyla geçen sefer yaptılar. Bu sefer de başında söyledim. Yeniden erken seçim kararı alacaklar ve bunu Erdoğan'ın bir kere daha aday olabilmesi için meşruiyet temeli sağlayacaklar. Anayasal olarak mümkün değil ama buna hayır diyecek ya da evet diyecek organ Y S K. Y S K'nın buna ne diyeceğini hep beraber göreceğiz. Ama dediğiniz, evet A K P'liler bunu savunuyorlar. Erken seçim kararı alınırsa e,
Me- ya yasa öyle ama meclis karar alırsa yeniden aday olabiliyor.
e, iki kereden fazla aday olamıyor aslında.
Neyse o tartışmadan çıkamayız.
Anlatabiliyor muyum? Yani anayasa değişikliği kaç, ne zaman oldu bilmem ne oldu yani.
Çünkü bu tartışma yapıldı ve Cumhurbaşkanı adayı oldu. Ve seçildi.
Evet, Y S K böyle karar verdi yani. Bunun lehinde aleyhinde yazılmış dünya kadar makale var. Ve hepimiz hukukçuyuz yani.
Bu sohbetin ilk bloğunda aslında bu emanet oylardan bahsetmiştiniz ya. E, iki bin doğumlular iki bin on doğumlular ilk defa iki bin yirmi sekiz seçimde oy verecekler. Ve seçim zamanında yapılırsa aslında e, ilk defa oy verecek olan çok ciddi bir kesim var. Onlar üzerinde bir çalışma yaptınız mı?
Tabii.
Bir de bu emanet oylar içerisinde e, DEM Parti'nin oyları ne kadar? DEM Parti'ye nasıl bakıyor Cumhuriyet? Yeni Cumhuriyet Halk Partisi.
Evet. Şöyle söyleyeyim. iki bin on dokuzdan iki bin yirmi üçe kadar beş milyon yeni seçmen katıldı sisteme.
Hı hı.
Ve bu beş milyon seçmenin yarısı Cumhuriyet Halk Partisi'ne oy verdi. A K P'nin bu yeni seçmenden alabildiği oy yüzde yirmi bile değil. Ee, hani bu Z kuşağı tartışmaları o zaman yürümüştü. iki bin yirmi dörtten iki bin yirmi sekize ya da yirmi dokuza kadar bir beş altı milyon civarında daha seçmen katılacak. Onların oy verme şeyi de davranışları da farklı olmayacak. Kentlileşme ve yaşın küçüklüğü, gençlik artık Cumhuriyet Halk Partisi'ne yönelmeye e, bir şey sağlıyor, taban sağlıyor. Bunun sebepleri vardır. Dilerseniz konuşuruz ama veri böyle. E, dolayısıyla bundan memnuniyet duyuyorum. Eskiden Cumhuriyet Halk Partisi seçmeni için daha yaşlı seçmen denirdi. Artık A K P seçmeni yaşlı seçmen. Yani yaş arttıkça A K P oy verme eğilimi artıyor. Düştükçe e, A K P oy verme eğilimi e, azalıyor. Gelelim DEM meselesine. E, DEM e, an itibariyle yüzde sekiz yüzde dokuz civarında bir oy alıyor gibi görünüyor. E, Cumhuriyet Halk Partisi tüm siyasal partiler olduğu gibi DEM'e de saygılıdır. İYİ Parti'ye de saygılıdır, A K P'ye de saygılıdır. Ona oy veren yurttaşları sen terörist olarak görmeye başlarsan bu memleketin sonu gelmez. E, DEM bir siyasal partidir. Yaptığı yanlışlar var ise onu seçmen cezalandırır. Anayasal anlamda yanlış yapılır, yaparlar ise bunun mekanizmaları vardır. Ama Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde başkan vekili çıkartan, grup başkan vekiliyle e, ne, ne derler temsil edilen elli milletvekili olan bir siyasal parti seçimlere girer. Seçimlerden belediye başkanı da çıkartır, milletvekili de çıkartır. Diğer siyasal partiler neyse DEM de
Ama
Ya
öyledir.
tam da mesele
şimdi
Ha,
burada işte. Yani AK Parti ve M H P'den bir buçuk milyon oy geldi bize diyorsunuz ya.
şey de
Mesela bu tanımınız o bir buçuk milyon kişiyi bir genel seçimde C H P'de mi tutar? Yoksa tamam belediye başkanı olarak o iyi yol yapıyor ama bu konuda da katılmıyorum deyip orijinal
yani
Sadece sadece o tanımları da değil, asıl oradaki e, turnusol kağıdı tezkereye vereceğiniz oy.
partisine mi döner?
Bu tezkereye hayır demiş olmanızın C H P'ye çok ciddi oy kaybettirdiğini hep düşünüyorum.
Evet. Yani mesela evet, tezkere konusunda el kaldırırken bir buçuk milyonu düşünecek misiniz?
iki bin yirmi beş Ekim'inde tezkere geliyor. Özgür Özel Yönetimi iki bin yirmi beş Ekim'de Irak Suriye tezkeresi gelecek.
Evet diyecek mi, hayır mı diyecek, ne diyecek? Biraz dış politikadaki yeni durum orada ortaya çıkacak.
Veya bu tercihi yaparken emanet oyları da düşürerek, düşünerek mi
Ee, Gürkan Bey, o
Aynen.
seçim yapacak, tercih yapacak?
tezkerenin nasıl yazılacağı, kapsamı, içeriği, hangi...
Ya yapmayın Gökhan Bey, o tezkere nasıl ya? Hep aynı metin yazılıyor zaten.
Bak hep aynı metin.
Evet dediğinizde o aynı metin, hayır dediğinizde aynı metin.
Ee, şimdi şöyle söyleyeyim, ben bu tartışmaya çok derinlemesine girmek istemem. Önümüze gelir bakarız. Ama Cumhuriyet Halk Partisi'nin yurtseverliğinden hiç kimse şike- e, tereddüt etmesin. Edemez de zaten. Yani Cumhuriyet Halk Partisi'nin seçmeni sadece bizim kendi kitlemiz on iki on üç milyon kitle bu memleketin teminatıdır. Ya dolayısıyla ben toplumumdan da kopamam, kendi kurduğum ülkemden de kopamam. Bu çerçevede burada kalacağım. Ama şunu söylemesin bana kimse. Sen eğer kayyum atamasına karşı çıkarsan A K P'li ve M H P'li seçmeni kaybedersin. Bakın ben samimi söylüyorum. Ee, A K P ve M H P'li olup da adalet duygusu, vicdan duygusu gelişmiş bir sürü insan ya bunlar yapılmamalı diyor. Yani
Kayyumlar ya mahkeme kararıyla atanırsa, e, alınırsa, atanırsa.
bağımsız bir gözlemciyi ikna edebilecek kalitede bir hukuk kararı olur ise buna kimse bir şey diyemez. İfadeyi şu, bu ne demek diyorsunuz değil mi?
Ne demek diyorum yani?
Son derece güzel bir ifade bu.
Türkiye'nin mahkemeleri, bağımsız mahkemeler bir karar alacak.
Bakın. <laughs> Öyle mi?
Şu ana kadar e, kayyumlar mahkeme kararlarıyla atanmadılar. O bakımdan asıl eleştiri o.
İçişleri Bakanlığı.
Bakın Gürkan Bey, e, Gürkan Bey, Gürkan Beyciğim, otuz bir Mart'ta, hani buradan örnek vereyim.
Siz mahkeme kararlarını da anladığım kadarıyla yeterli bulmayacaksınız. Doğru mu?
otuz bir Mart'ta bir insanın belediye başkan adayı olabilmesi için e, seçime girebilmesine yönelik izin kağıdının hı hı. olumlu görüşünün Y S K tarafından kendisine verilmesi lazım.
Orada bir soru yok.
Bu ne anlama geliyor? otuz bir Mart itibariyle o adam suçlu değil. Öyle değil mi?
Orada bir sorun yok.
Orada değil. Peki ertesi gün bir Nisan'da, bunun örnekleri var ya, bir Nisan'da orada otuz bir Mart'ta kayyumluk yapan vali bir Nisan'da seçimi kazanan adam için yazı yazıyor. Bunu görevden alın diye ve iki Nisan'da görevden alıyorlar. Bunu nedir arkadaşlar? Bunun savunulabilecek bir tarafı var mı?
Yok, yok.
Peki soruşturma ve kovuşturma aşamaları.
Hı.
Ya yaparsın soruşturma ve kovuşturma aşamalarını, iddianameni yazarsın, kanıtını ortaya koyarsın, tanığını ortaya koyarsın.
Tabii. Tamam.
Elbette bundan sonra gerekli işlemler yapılır. C H P'li belediyelere yapılmıyor mu? Ya da M H P'li belediye olursa yapılmamalı mı? Hepsine yapılabilir. Bizim sorunumuz ne? Türkiye'de hukuk araçsallaştırıldı arkadaş. Yani hayır, mahkeme kararı, dolayısıyla mahkeme kararı ise tartışılmaz diyorsak eğer, e, Türkiye'de yargıda bağımsızdır diye bağırıp duruyoruz. Ya yargının bağımsız olmadığını Türkiye'de herkes biliyor. Türkiye'de bakın iddialı konuşuyorum ama şunu söyleyeyim. Yargıya güven son yılların en dibinde. Neden bu?
Uluslararası endekslerde Türkiye'nin adaletle yönetilen bir ülke sıralamasında Afrika ülkelerinin e, şeyine, ligine düştüğünü görüyoruz. Neden bu? Dolayısıyla hani mahkeme kararı ise yeterlidir demek Hı-hı. beni kesmez. Ben o iddianameyi görmek isterim. O iddianamede delile bakmak isterim. Tanık beyanına bakmak isterim. Örnek vereyim size. Bir örnek vereyim bakın.
Peki Türkiye'de yaşanmış olaylar var. Yani belediyelerin makinelerinin P K K'ya işte çukur kazdığını, hendek kazdığını falan C H P'liler görmedi mi? Görmüyor mu? Bunlar olmuyor mu Türkiye'de mesela?
Üstad, o, o tip şeyler, o tip şeyler olduğu zaman onları iddianameye yazırsın, kanıtıyla beraber koyarsın.
Buna ne diyorsunuz? Evet.
Kimse de bir şey diyemez. Söyleyen de zaten hani siyaseten itiraz etmiş olur.
Ama yani mahkeme kararları da ciddiye alınmayacaksa ne ciddiye alınacak?
Hukuken kimse bir şey diyemez.
Yani neye bakacağız? Bir şeye bakmamız lazım.
Yani hani buradan bir uzlaşıyla çıkmamız lazım. Ben söylediğimi bir kere daha ifade edeyim. Ee, yargı kararı Türkiye'de adaletin bu kadar e, aşındığı bir ortamda tek başına kutsal bir yargı e, e, metin olmaktan çıktı çoktandır.
Hı hı.
Buna uyan var, uymayan var. Örnek vereyim mi size? Ekrem İmamoğlu'nun duruşmasını hatırlıyor musunuz?
Tabii ki.
Ekrem İmamoğlu'na siyasi yasak getirmeye kalktılar. Sebep ne? Ahmak sensin dediği için. Onu yargılayan e, hakime, hakimin kendi ifadesiyle söylüyorum. Bu adama ceza vereceksin. Ceza vermezsen seni süreceğiz. Ceza verirsen seni taltif edeceğiz. Üstelik de bölge adliye mahkemesinde iş ayarlandı. Şeyin de bozulmayacak, kararın da bozulmayacak diyorlar. Adam buna rağmen direniyor.
Hı hı.
Adamı alıyorlar, Samsun'a sürüyorlar.
Doğru.
Yerine bir başka vatandaşı getiriyorlar.
Hı hı.
Ya avukatı benim o duruşmanın. Adam şak diye cezayı veriyor. H S K'ya diyoruz ki ya eski görevden alınan hakim dedi ki bana baskı yaptılar. Beni ceza ve ödülün arasında bıraktılar. Buna yönelik hiç olmazsa bir soruşturma yap diyoruz. H S K soruşturma bile yapmıyor. Şimdi ben ne diyeceğim buna? Yani Ekrem İmamoğlu'na verilen siyasi yasak kararı adil bir karardır. H S K'nın bu konuda soruşturma yapmamasına yönelik karar da adaletlidir mi diyeceğim?
Demeyeceksiniz tabii ki.
Yalnız yani bu
Her olayı, yani bakın Ekrem İmamoğlu örneğinde verdiğiniz yaklaşım doğru, haklısınız.
Demeyeceğim, demiyorum zaten.
Bu bir olay. Şimdi Hakkari başka bir olay, Van yarın başka bir olay, o başka bir olay. O zaman her olayı bakıp bakıp değerlendirmeniz gerekirken kategorik olarak kayyuma karşıyım diyorsunuz.
Hayır hayır.
Bu doğru mu?
Bakın şöyle söyleyeyim. Ya kategorik olarak nasıl olabilir? Bir mahkeme kararına dayanıyorsa ve o mahkeme o mahkeme kararı da adil bir karar ise hmm.
Ya kategorik karşı değilseniz o, o haber.
belediyenin hangi partide olduğuna bakılmaksızın o işlem yapılır. Bizim de bazı belediyelerimize, şimdi isim vererek kimseyi rencide etmeyeyim, terör soruşturması nedeniyle görevden alındı.
Hı hı.
Ve görevden alınan belediye başkanı yerine belediye meclisinden atama yapılmadı. Dışarıdan kayyum atandı. Hani diyorlar ya, yalnızca Demlilere yapıyorlar, C H P'lilere yapmıyorlar. Terör bahanesi gelirse C H P'lilere de bunu yapıyorlar. Önemli olan bu bir bahane mi? Yoksa bu bağımsız bir gözlemciyi ikna edebilecek hukuk kalitesine sahip mi?
Olay olay bakmak lazım. Elbette. Elbette.
Şimdi sohbetimizin başında çok da güzel, bizde duygulandıran bir tarihe dikkat çektiniz, dikkati çektiniz.
Mesele budur yani.
yirmi iki Haziran yıl dönümü,
Dediniz ki ha yirmi iki Haziran vatanın bağımsızlığı, egemenliği tehlikededir.
Amasya Tamimi, yüz beşinci yıl.
Buna karşı harekete geçilmelidir Amasya genelgesi. Mesela hukuki süreçlerden bağımsız olarak, yargı süreçlerinden, yerel yönetimlerinden bağımsız olarak ya ortada Türkiye Cumhuriyeti'nin bağımsızlığına, bütünlüğüne, egemenliğine karşı silah doğrultmuş P K K'ya terör örgütü diyemeyen bir parti var. Ha bu mevcut siyasi yasalarla seçilmiş, anayasaya uygun gelmiş gitmiş ayrı bir mesele. Ama bunun işte belediye meclisi toplantılarında, zaman zaman il ilçe kurultaylarında Türk bayrağı kerhen asılıyor, bazen asılmıyor. Cumhuriyetimizin kurucusu Atatürk'ün bayrağı bazen asılıyor, bazen asılmıyor. Şimdi Cumhuriyet Halk Partisi Grup Başkan Vekili olarak değil. Yani bu deminki açılış konuşmasını yapan Gökhan Günaydın olarak ne düşünüyorsunuz?
Ee, keşke burada bir DEM milletvekili ya da DEM genel başkanımızı olsaydı da bu soruyu o, o yanıtlasaydı. Ama mecliste bu tartışmalar oluyor. A K P'liler diyorlar ki burada Türk bayrağını indirdiniz, asmadınız. Onlar da bir fotoğraf gösteriyorlar. Asmadın dediğin yerde Türk, e, Türk bayrağı burada diyorlar.
İstiklal Marşı'nı söyletmediklerini diyecek.
İla, ilave bir şey daha söyleyeyim mi size? Bizim e, Seyhan Belediye Başkanımız bir kadın belediye başkanıdır. DEM ilçe başkanlığını ziyaret ediyor. DEM ilçe başkanlığını. Yandaş medya o ziyarette APO'nun fotoğrafı varmış gibi bir Photoshop yayınlıyor. Ve C H P DEM işbirliği, işte bunlar işbirlikçi, işte bunlar bölücü falan diye yayınlıyorlar. Sonra kadıncağız o fotoğrafın aslını yayınlıyor. Orada öyle bir e, poster moster yok. Onun yerine e, son derece makul bir başka fotoğraf var. Bütün bunlardan neyi görüyoruz? Sizin söylediklerinizin haklı olduğu yanlar var. Bunu bir taraftan e, olmayan örnekleri varmış gibi göstererek başka bir yere gitmeye çalışan bir ira, bir irade de var.
Ben hiç tekil örnek üzerinden gitmedim.
Şimdi ben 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 burada ben burada ben, benim burada durduğum nokta şudur.
Tekil örnek vermiyorum ben.
Cumhuriyet, ben Amasya doğumluyum. Hani Amasya tamimi benim açımdan biraz da böyle bir e, önem taşır. E, Cumhuriyet'in kuruluş felsefesine de yüzde yüz e, sonuna kadar da bağlı bir insanım. Cumhuriyeti biz on üç milyon insan kurduk ve bu on üç milyon insan içerisinde Kürdü de var, Türkü de var, Çerkezi de var, Lazı da var. Nerede doğduğun sana bir dezavantaj ya da avantaj sağlamaz.
Sen Türkiye Cumhuriyeti'nin bölünmez bütünlüğü içerisinde barışı, adaleti, refahı paylaşabilecek bir demokratik devlet kurabiliyor musun? Ben meseleyi buradan almaya çalışıyorum. Ha, şimdi demi şeytanlaştıralım. Ona oy veren beş buçuk altı milyon insanı da sen tamamen P K K'lısın diye ima edelim. Onu da kapatalım. Ya bu memleket nereye varacak yani? İfade edeyim ben size. İstanbul'da bir sürü Kürt yaşıyor. Hangisi acaba gerçekten bu memleketin bölünmesini istiyor? Bir sorun bakalım yani. Hangisi çoluğunun çocuğunun derdinde, hangisi ev kirasını ödemeye çalışıyor? Dolayısıyla artık bu ülkeyi bütünleştiren bir dile, bu memleketi çağdaş hukuk devletiyle yöneten bir dile ihtiyaç var. Bu yapıyı biz kurduğumuz zaman zaten bu tartışmalar tümüyle ortadan kalkmış olacak. Ha şunu söyleyeyim, birinin elinde silah varsa orada siyaset yoktur. Dolayısıyla silahla falan, silahla külahla işimiz olmaz yani.
Eylül'deki kurultayınızda
Son bir dakika. Bunu hatırlatarak söyleyeyim.
Eylül'deki kurultayınızda normalde bir tüzük kurultayı aktardınız az önce ama deniyor ki bir genel başkan, bir önerge verilecek ve genel başkan seçimi yapılacak. İşte Kemal Bey aday olabilir, işte Ekrem Bey aday olabilir. Böyle spekülasyonlar var.
C H P tüzüğüne bakmalarını öneririm arkadaşların. Tüzük kurultayı seçimli kurultaya döndürülemez. Nokta.
Bir önergeyle, delege sayısıyla falan.
Yani kurultay gündemine hakimdir?
Yapılamaz.
Yok.
Yok.
Tamam.
Hayır.
Neyse ne için toplanıyorsa onu.
Aynen. Aynen. Ne için toplanıyorsa onun için yapılır.
Peki son otuz saniye içerisinde evet hayır.
Ayrıca şunu söyleyeyim. Ee, Ekrem İmamoğlu'nun Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı olmak falan gibi bir derdi yok. Ee, biz Cumhuriyet Halk Partisi'ni başarılı kılmak istiyoruz. C H P'nin parti içi sorunlara dönmesini istemiyoruz. Hı. Bugünkü elde edilen başarı geçmişte görev yapan bütün genel başkanların zamanında konulan tuğlalarla örülmüş bir başarıdır. Kimseyi dışlamıyoruz. C H P bir bütün olarak Türkiye'de iktidarı değiştirecek. Bu memleketi yeniden Cumhuriyet'in değerleriyle inşa edecek. Amacımız budur. Kısır çekişmelerin hiçbir yerinde olmayacağız.
Yani bir sonraki seçime Özgür Bey'le gidilecek.
Ee, hangi seçimi kastediyorsunuz?
Genel seçimi kastediyorum. iki bin yirmi yedi veya yirmi sekiz
Genel başkan olarak.
Ee, kurultayların iradesinden ben sorumlu değilim.
genel başkan olarak gidilecek.
Hani ben parti içi sorun yaşanmasın, her şey yolunda gitsin diye isterim. Ama siyaset yirmi dört saattir. Bunu ben garanti edemem. Ama bana sorarsanız C H P'nin iç tartışmalarla kaybedebileceği herhangi bir zaman yok.
Peki süremiz bitti ama çok kısa bir yanıt alacağım bir şey. Siz tabii ki kamuoyuna ve partililerinize bir ulusal e, televizyondan, kanaldan seslenirken böyle bir birlik ve bütünlük çerçevesinde e, seslenirsiniz doğal olarak bir yönetici olarak, grup başkan vekili olarak.
Ama aslında
Ama aslında e, insanlar birçok mecradan şunu takip ediyor ve şunu konuşuyorlar aralarında.
evet.
Özgür Özel bir dinamik ve bir baş çekiyor. Kılıçdaroğlu bir dinamik ve bir baş çekiyor.
İmamoğlu Özgür Özel'le de rekabet ederek bir baş çekiyor ve zaman zaman birbirlerine yanıt veriyorlar. Ee, öbür tarafta Mansur Yavaş da İmamoğlu dinamiğinin karşısına çıkan daha milliyetçi başka bir damardan yürüyor ve baş çekiyor. Ve belli bir aşamada aslında şimdi alttan alta yürüyen bu süreç açık bir tartışmaya ve çekişmeye de bürünecek algısı, beklentisi, yorumları. Çok kısa bir yanıt vereceksiniz. Soru belki şey ama.
Daha Vahap Seçer var, daha Zeydan Karalar var, <laughs> daha Özlem Hanım var. Bakın ne kadar önemli arkadaş var Cumhuriyet Halk Partisi'nde iddia sahibi. A K P'de Erdoğan'dan başka bir kişi sayın. Bunların tamamı C H P'nin zenginliğidir. Ee, biz rekabet yerine dayanışma sözcüğünü kullanacağız. Ee, bir küçük e, anekdotla bitireyim. Türkiye Belediyeler Birliği seçimi oldu. Ekrem İmamoğlu seçildi. Tarihi Kentler Birliği seçimi oldu. Mansur Yavaş seçildi. Oraya dünya kadar belediye başkanı arkadaşımız yerleştirildiler. Hangisinde bir tartışma duydunuz? C H P o sayfaları kapattı artık. C H P oturur, konuşur, doğru olan neyse karar verir ve onu uygular.
Peki.
Biz arkadaşlarımızın kavga edeceği bir süreç değil, mücadelemizin nere, nereli olması gerektiğini biliyoruz ve oraya odaklanıyoruz.
Peki. Doçent Doktor Gökhan Günaydın, C H P Grup Başkan Vekili. Çok teşekkürler katıldınız.
Ben teşekkür ederim. Teşekkür ediyorum. Sağ olun, teşekkür ederim.
Bizim bu yeni formattaki ilk programımıza Gürkan Zengin ve Profesör Doktor Çağrı Erhan. Size teşekkürler. İlk blokta bizimle birlikte olan Doktor Mahfi Eğilmez'e yine tekrar teşekkür ediyoruz. Size izlediğiniz için, ekip arkadaşlarımıza da emekler için e, teşekkür ediyorum. Haftaya Gerçek Fikri'de yine bu ekiple karşınızda olacağız. Ama başka konuğumuz ya da konuklarımız olacak. Haftaya görüşmek üzere. Hoşça kalın.